Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Selahaddin Eyyubi dizisi analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Yeni dizimiz Selahaddin hakkında yeni haberler var ve en önemlisi yayın tarihi belli oldu. Detaylara geçmeden önce bizlere destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Yeni sezonda Alparslan Büyük Selçuklu dizisinin yerini alacak olan Kudüs Fatih Selahaddin dizisinin ana kadrosuna bir isim daha dahil oldu arkadaşlar. Selahaddin Eyyubi'nin sultanı olan Nurettin Zengi karakterine hayat verecek oyuncunun Mehmet Ali Nuroğlu olacağı önceden açıklanmıştı. Şimdi de Nurettin Zengi'nin eşi olan İsmet Hatun rolü için Dilin Döğen ile anlaşma sağlandı. Nurettin Zengi'nin vefatından sonra da İslam Birliği'nin dağılmaması için siyaseten Selahaddin Eyyubi ile evlenmiş ve bölgede istikrarın bozulmasının önüne geçmiştir. Bu arada Selahaddin Eyyubi dizisinin yirmi üç Ekim Pazartesi günü yayın hayatına başlayacağı kesinleşti. Bu da demek oluyor ki Alparslan Büyük Selçuklu'nun yayınlanmayan son iki bölümünün ilk bölümü olan altmışıncı bölüm dokuz Ekim Pazartesi günü başlayacak.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.